Merhaba çocuklar, ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Mehmet Akgül. Bugün 5. sınıf bize hizmet eden kurum ve kuruluşlar konusunu işleyeceğiz. Arkasından da hemen beraber test çözümüne geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bize hizmet eden kurum ve kuruluşlar deniliyor. Anlayacağınız gibi konumuz çok basit. Hizmet konusu. Devletin bize yaptığı, başka insanların bize yaptığı, dernek ve vakıfların, sivil toplum kuruluşlarının bizlere yaptığı hizmetlerden anlatacağız bu konuda. İlk cümlemizden başlayalım arkadaşlar. İlk başta bize hizmet eden kurum ve kuruluş diyoruz. Bir okumamız gerekiyor burayı. Bir devletin temel görevi vatandaşlarının temel ihtiyaçlarını resmi kurumlar aracılığıyla karşılamaktadır. Yani bu cümlede şunu anlıyoruz arkadaşlar. Devletin bizim için temel görevi bizden aldığı vergilerle resmi kurumlar aracılığıyla bize tekrar ihtiyaçlarımızı karşılayacak şekilde dönüş yapmasıdır. İkinci maddeye baktığımız zaman bazı durumlarda bu resmi kurumlar yetersiz kalmakta diyor. Yani burada devletin bazı resmi kurumlarının bize ihtiyaç karşılama konusunda yetersiz kalacağını söylüyor arkadaşlar. Ve vatandaşlarının ihtiyaçlarını karşılamamaktadır. Yani yetersizliğinden bahsediyor bu cümlede. Devam ediyoruz. Bundan dolayı da devletin resmi kurumlarına destek amaçlı kurulan sivil toplum kuruluşları arkadaşlar ortaya çıkmıştır deniliyor. Bunları az çok hayatımızda birçok yerde biliyoruz. TEMA'dır, LÖSEV'dir, Kızılay, Yeşilay. Bunların hepsinden biliyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımız zaman arkadaşlar konuyu hemen bir sayfaya özetliyoruz. Bize hizmet eden kurum ve kuruluşlar konusunda temel görev devletin ama devletin halkının ihtiyaçlarını karşılamada yetersiz kaldığı durumlarda devreye arkadaşlar ne giriyor dedik biz? STK'lar giriyor dedik. Şimdi bakalım resmi kurum denilince arkadaşlar sivil toplum kuruluşu denildiği zaman aklımıza ne gelecek ve bunların arasındaki farklar nelerdir bunları göreceğiz. Resmi kurum devlet tarafından halkın ihtiyaçlarını karşılamak için kurulan yerlerdir. Örneğin Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Nüfus Müdürlüğü, bunlar devletin bizzat kurduğu kurumlardır arkadaşlar. Yani devlet eliyle kuruluyor. Sivil toplum kuruluşlarına baktığımız zaman dedik ya resmi kurumların yetersiz kaldığı yerde devreye giren halkın kurduğu örgütler dedik. Sivil toplum kuruluşları da arkadaşlar halka yardım yapabilmek amacıyla gönüllü insanlar tarafından kurulan yerlerdir. Bakın devletler yani devletin kurduğu kurumlar resmidir. Sivil toplum kuruluşlarının kurdukları ise arkadaşlar bu cümlede anlaşıldığı gibi gönüllüdür. Yani burada gönüllülük esastır. Bir zorunluluk, dayatma, baskı yoktur.
Evet, geldik arkadaşlar şimdi. Resmi kurum ve sivil toplum kuruluşları arasındaki farklar. Bunlar bizim için çok önemli çocuklar. Çünkü yeni bir konudur. Sorularda sık sık karşımıza çıkıyor. Burada resmi kurum özelliklerinden değildir veya hangisi sivil toplum kuruluşlarının özelliklerinden gibi birçok denemede, testlerde, taramalarda sorularımız yazılılarda mevcuttur. Bakıyoruz, karşılaştırarak gidelim arkadaşlar. Resmi kurum. İlk maddeye bakalım. Devlet tarafından kurulduğunu öğrendik az önce. Sivil toplum kuruluşları ise devlet tarafından değil, gönüllü insanların, gönüllü bir araya gelen insanlar tarafından kurulduğunu öğrendik. Resmi kurumların çalışanları hizmetler karşılığında bir ne alıyor arkadaşlar? Maaş. Yani bir ayın sonunda yaptığı hizmet sonucunda karşılığında maaş alıyorlar. Sivil toplum kuruluşlarında ise maaş esaslı değildir arkadaşlar. Bu insanlar zaten mantık olarak düşündüğümüz zaman gönüllü, gönlünden kopan şekilde gönüllü çalıştıkları için bir maaş beklentisi olmaz bu insanların. Yani maaş almazlar. Peki hocam bunlar maaş almıyor da nasıl geçiniyorlar, nasıl ayakta duruyorlar diye sorabilirsiniz. Onun cevabını da şimdi vereceğiz. Resmi kurumların giderleri devlet tarafından karşılanır. Devlet hazinesinden, vergilerden, devlet tarafından. Sivil toplum kuruluşlarının giderleri ise bakın bağış ve kampanyalarla karşılanır. Yani bir LÖSEV Vakfı'na baktığımız zaman arkadaşlar, LÖSEV Derneği'ne bağış yapanlar, iş adamları, kampanyalar sonucunda ortaya çıkan gelir sonucunda arkadaşlar sivil toplum kuruluşlarına para aktarılmakta ve hizmet yapabilmektedir. Ve son maddemize bakıyoruz. Resmi kurumlar arkadaşlar belirli bir çalışma saatlerine göre açıktır. Akşam mesela sabah 5, pardon sabah 9, akşam 5 arkadaşlar. Mesai, memurluk usulü. Belirli çalışma saatleri yoktur mesela sivil toplum kuruluşlarının. İstedikleri zaman, ihtiyaç duydukları zaman ortaya çıkarlar. Öyle devlet daireleri gibi, resmi kurumlar gibi belli bir çalışma saatleri arkadaşlar yoktur. Burada arkadaşlar resmi kurum ve sivil toplum kuruluşlarının ortak özelliklerine bakacağız. Az önce farklarını gördük arkadaşlar. Şimdi de ortak özellikleri var. Tabii ki hiç mi hocam ortak özelliği yok diye sorabilirsiniz. Tabii ki var arkadaşlar. Mesela iki grupta yasalara uygun hareket ederler. Hem resmi kurumlar hem de sivil toplum kuruluşları yasalara uygun. Yani anayasada ibaresi olmayan kanun dışı bir şey yapmazlar arkadaşlar. İkinci maddeye baktığımızda birey ve toplumun çıkarı için çalışırlar. Bakın birey ve toplumun çıkarı. Yani arkadaşlar burada halka yapılan bir ne vardır? Hizmet vardır. Amaç o. Öncelikli amaç budur zaten kurumların.
Yapılan çalışmalarda işbirliği vardır. Tek kişiden devletin tek olarak görevlendiği bir kişi bütün ihtiyaçlara yetişemez. Gönüllü insanlarda da bir kişinin gönüllülüğü hiçbir şeye yaramaz arkadaşlar. Hani derler ya büyüklerimiz, yalnız taş duvar olmaz diye. Bu cümleden anlayacağız arkadaşlar. Bir işbirliği vardır. Şöyle ufak bir tekrar yapacak olursak kanunlara uyarlar, toplum çıkarı önceliklidir ve aralarında işbirliği vardır. Ha, resmi kurumlar ve sivil toplum kuruluşları birbirinden bağımsız mı? Tabii ki değil arkadaşlar. Bazen resmi kurumlar onu destekler, bazen sivil toplum kuruluşları da resmi kurumları destekler. Evet, şimdi arkadaşlar resmi kurum ve sivil toplum kuruluşlarının hizmet alanlarına geldiğimiz zaman sağlık alanında iki grubumuzda çalışır. Eğitim alanında iki grubumuzda faaliyet gösterir. İki grubumuzda güvenlik konusunda devletimize destek vermek, halkımıza destek verme konusunda çalışır. İki grubumuzda çevreyi güzelleştirmek, çevreyi temizlemek, çevresel sorunları önlemek adına arkadaşlar elinden geleni yapar. Gıda konusunda arkadaşlar hem devlet hem sivil toplum kuruluşları halkına hizmet ederler. Ve insan hakları arkadaşlar, insan hakları konusunda da kanun ve yasalara bağlı kalmak kaydıyla sivil toplum kuruluşları da ve kanun ve yasalarla resmi kurumlarda insan haklarını arkadaşlar savunucu ve hak arayışı konusunda halka hizmet ederler. Tekrar edecek olursak arkadaşlar, hizmet alanları dediğimiz zaman çalışma alanları aklımıza gelecek. Sağlık, eğitim, güvenlik, çevre, gıda ve insan hakları konusunda çalışacaklar. Evet, şimdi arkadaşlar burada da bize hizmet eden resmi kurumlara örnekler vereceğiz sizin için. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı. Bizim örgün eğitimde, yaygın eğitimde, hizmet içi eğitimde arkadaşlar birçok arkadaşımızın okullara gelip gidiyoruz, müfredata bakıyoruz, bir müfredata bağlıyız. Bu konuda bizim hizmetlerimizi denetleyen, hizmet sağlayan kurumumuzdur. Sağlık Bakanlığı halkımızın daha sağlıklı bir toplumda yaşayabilmesi için sağlık sorunlarımızı çözmek amacıyla kurulmuş bir resmi kurumdur devlet tarafından. İçişleri Bakanlığı ülkemiz içerisinde kolluk kuvvetleridir. Güvenliğimizi sağlama konusunda bize destek verme konusunda birçok faydası vardır. Yine resmi kurumdur. Bakın, bakanlık denildiği zaman zaten aklımıza hep resmi kurumlar gelecek arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yine şehir planlama, çarpık kentleşmeyi önleme, yolların yapımı gibi birçok alanda, Park ve Bahçeler Müdürlüğü gibi birçok alanda arkadaşlar bize fayda sağlayan bir resmi kurumdur. Bakın yine bakanlıktan bahsediyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı arkadaşlar bizim gıda alabilmemiz, üretim yapabilmemiz, doğal güzelliklerimiz, ormanlarımızın korunması gibi, yakacak gibi birçok alanda bize fayda sağlayan kurumumuzdur arkadaşlar. Yine bakın bakanlık, resmi kurum asla unutmuyoruz.
Ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı arkadaşlar her konuda bize insan hakları konusunda yardımcı olan bir bakanlığımızdır. Yine ne diyoruz bunun içinde? Resmi kurumdur. Çünkü bakanlıktır. Bakın arkadaşlar, burada bileceğimiz olay şu çocuklar. Bir bakanlık, bir müdürlük gibi cümleler duyuyorsak bunlar resmi kurumların olduğunu gösterir. Gönüllü insanlar yani sivil toplum kuruluşları bir bakanlık, müdürlük gibi bir cümle altında, tabela altında bir yer açamazlar arkadaşlar. Evet, hizmet eden resmi kurumları gördükten sonra şimdi arkadaşlar bakalım sivil toplum kuruluşlarımız nelermiş? Darüşşafaka Cemiyeti arkadaşlar, bunu yakından biliyoruz, kitaplarını biliyoruz. Bazen reklamlarda, televizyonda, sosyal medyada karşımıza geliyor. Arkadaşlar kimsesiz çocukların eğitim hayatını daha iyi ilerletebilmek için, onlara başarı sağlayabilmek ve topluma kazandırabilmek için yapılmış bir gönüllü insanların bir araya gelmesiyle yapılmış bir cemiyettir. LÖSEV'i biliyoruz arkadaşlar. Kanserle mücadelede ipi göğüsleyen bir sivil toplum kuruluşumuzdur. Akut'u biliyoruz. Arama kurtarmayı arkadaşlar. Doğal afetlerdir, depremdir, onun gibi birçok alanda bize destek verirler. Kızılay'ı biliyoruz arkadaşlar. Kan bağışı toplar. Sadece kan bağışı aklımıza gelmesin Kızılay'da. Aynı zamanda doğal afetlerde arkadaşlar halkımıza yardım eder. İşte battaniyedir, çadırdır, yiyecektir, giyecektir. Temayı yakından tanıyoruz arkadaşlar. Her ilde hemen hemen geçenlerde kampanyalar yapılmıştı. Bir fidan şeklinde arkadaşlar kampanyaları. Temayı biliyoruz. Ülkemizi ormanlaştırmak adına, yeşili korumak adına birçok alanda bize destek veren bir sivil toplum kuruluşudur. Ve Darülaceze Başkanlığı arkadaşlar. Burada kimsesiz olan insanların hayatlarını devam ettirebilmek için, onların sıkıntılarını ve ihtiyaçlarını giderebilmek için kurulmuş bir sivil toplum kuruluşudur. Şimdi arkadaşlar konumuz bu kadardı. Şimdi birkaç tane testine bu konumuzu pekiştirmek adına sizlerle beraber testlerimizi çözelim. Konularımız çok basit olduğu için sorularımız da basit. Hiçbir ezber yürütmeye gerek yok arkadaşlar. Mantık olarak da yapabiliriz. Diyor ki verilen sivil toplum kuruluşları ve çalışma alanları eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır? Yani bu cümlelere göre diyor arkadaşlar hangisi dışarıda kalır? Tema Vakfı'nı biliyoruz. Tema Vakfı bizim için ne ile alakalıydı arkadaşlar? Çevreyle alakalıydı. Değil mi? Çevreyi güzelleştirmek, orman bakımından ülkemizi kalkındırmak. Darüşşafaka Cemiyeti'ni biliyoruz. Kimsesiz çocukların eğitim hayatını daha iyi şartlarda devam ettirebilmesi için arkadaşlar.
Yeşilay'ı biliyoruz arkadaşlar, madde kullanımı konusunda biz özellikle gençler, çocuklar ve yaşlılar, her yaş grubu için aslında yaş sınırlaması yapmayalım ama sağlık kurumunda arkadaşlar madde bağımlılığına son vermek için, bunları gidermek ve tedavisini yapabilmek için kurulmuş bir sivil toplum kuruluşu. Ama güvenlik konusunda baktığımız zaman arkadaşlar öyle bir eşleştirme dışarısında kalan güvenlik konusunu görüyoruz. Cevabımız D seçeneği olacak arkadaşlar. İkinci soruya geldiğimizde arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi resmi kurumların ve sivil toplum kuruluşlarının öncelikli amaçlarından birisi değildir? Yani öyle bir cümle bulacaksınız ki insan önceliği bu olmamış diyeceksiniz. Mesela öncelikli amaçlarından biri sağlık mıdır? Evet arkadaşlar. Eğitim midir? Evet. İnsan hakları mıdır? Evet arkadaşlar. Ama eğlence ve dinlenme bizim için her zaman nedir arkadaşlar? İkinci plandadır. Bir sivil toplum kuruluşu insanları eğlendirmek için, yani sağlık sorunları varken insanları eğlendirmek için bir şey yapmaz arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden C seçeneği olacak. Üçüncü sorumuza geldiğimiz zaman arkadaşlar burada da bir paragraf var. Bu paragrafa göre hangi cümleyi, hangi kuruluşu bulacağımızı gösteriyor. Çevrelerindeki gönüllü insanların bir araya gelmesiyle devlete destek amaçlı kurulur. Birçok insana yardım eder ve onların sorunlarını çözmeye yardımcı olur. Bakın tanıdık geliyor arkadaşlar. Gönüllülük var, devlete destek var. Bunu gördüğümüz zaman yukarıda açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi anlatılmaktadır sorusunu çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Resmi kurumlar diyebilir miyiz? Diyemeyiz çünkü devlete destek amaçlı diyor. Demek ki devlet bazında bir şey değil arkadaşlar. Sivil toplum kuruluşu diyebilir miyiz? Diyebiliriz arkadaşlar çünkü sivil toplum kuruluşları gönüllülük esaslı devlete destek amaçlı kurulan kurumlar. Cevabımız B seçeneği olacak ama diğerlerine de bakalım. Eğitim kurumları bu cümleye göre çıkaramayız arkadaşlar. Sağlık kurumlarını da bu cümleye göre çıkaramayız. Ama gönüllülük ve devlete hizmet dediği için bize burada sivil toplum kuruluşunu veriyor. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar aşağıdaki kurum ve kuruluşlardan hangisi verilen özelliklere uymaz? Lütfen bu soruları çocuklar dikkatli okuyalım. Topluma hizmet için kurulmuştur. Giderlerini devlet karşılar. Bakın giderlerini devlet karşılıyor. Bize bir şeyi anlatması gerekiyor şu an.
Çalışanlar hizmet karşılığında maaş alır. Bakın çalışanların hem giderlerini devlet karşılıyor hem de maaş alıyorlar. Baktığımız zaman arkadaşlar Sağlık Bakanlığı bu konuya girer mi? Evet arkadaşlar, devletin kurduğu bir kurumdur. Giderlerini devlet karşılar ve çalışanları maaş alır. Bunu eledik. LÖSEV devlet tarafından kurulan, çalışanlarının bir maaş aldığı, giderlerinin devlet tarafından karşılandığı bir kurum değildir. Çünkü LÖSEV neydi arkadaşlar? Bir sivil toplum kuruluşuydu. Cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Ama diğer seçeneklere de bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı, bakın bakanlıklardan bahsetmiştik. Yine devlet tarafından kurulan, Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan, devlet kademesinde çalışanların maaş aldığı bir kurumdur. Bunu eleyebiliriz. Nüfus Müdürlüğü yine kamu binalarında bulunan arkadaşlar, kaymakamlıklarda bulunan Nüfus Müdürlüğü de yine devlet tarafından gideri karşılanan ve çalışanlarının maaş aldığı kurumdur. Ama baktığımızda cevabımız LÖSEV olacak arkadaşlar. Çok açık. Evet, 5. soruya baktığımızda arkadaşlar verilen kurumlar ve aşağıdaki bakanlıklar eşleştirildiğinde hangisi boşta kalır? Dışta kalır, boşta kalır. Hepsi aynı anlama geliyor arkadaşlar. Şimdi okul, çocuk esirgeme ve hastane. Bakıyoruz, eşleştirelim. Sağlık Bakanlığı arkadaşlar hangisiyle ilgilidir? Hastanelerle ilgilidir. Milli Eğitim Bakanlığı ne ile ilgilenir arkadaşlar? Görüyoruz, okullarla ilgilenir. Milli Savunma Bakanlığı bir karakol, bir askeri personel, bir güvenlik, bir ordu gibi bir cümle var mı arkadaşlar? Öyleyse bir orduya ulaşamıyoruz bir cümleye. Ama Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, çocuk esirgeme kurumları arkadaşlar, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın denetiminde olan bir alandır arkadaşlar. Ama baktığımız zaman Milli Savunma Bakanlığı adına bir şey göremiyoruz. Cevabımız C seçeneği olacak. Ve geldik son sorumuza arkadaşlar. Resmi kurumlarla ilgili verilen aşağıdaki hangi bilgi doğrudur? Bakın bu sefer yanlıştır demiyor. Doğrudur arkadaşlar. Temel amaçları maddi kazanç sağlamak, resmi kurumların ve insanların ihtiyaçlarını karşılamada arkadaşlar resmi kurumların temel amacı arkadaşlar insanlara hizmet etmektir. Yani maddi kazanç dediği için biz bunu eliyoruz. Sadece gönüllüler çalışır. Gönüllüler nerede çalışıyordu arkadaşlar burada? Sivil toplum kuruluşu. Ama biz de resmi kurumlardan bahsettiği için bunu da eleriz. Yanlıştır, doğru diyemeyiz. Çalışma şartlarını devlet belirler. Ama bakın buraya baktığımız zaman resmi kurumların belli bir çalışma saati vardır. Devlet denetimindedir. O yüzden cevap olarak karşımıza çıkan C seçeneği olacak. D seçeneğine bakalım. İnsanlara ücret ya da maaş ödenmez. Tam tersi resmi kurumlarda ücret ve maaş ödenir arkadaşlar. Bunu da alamayız. Evet çocuklar, bir video çekiminde daha sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar.